Herkese merhabalar. Bu videoda size bu görmüş olduğunuz tatlış motiflerin nasıl örüldüğünü göstereceğim. Bunların kullanım alanı yeterince fazla ve çok güzel görünüyorlar. Bunu yapıp duvara bile asabilirsiniz. Şimdi ilk önce sihirli halka ile başlıyoruz. 3 zincir çekiyoruz. Daha sonra bir tane trabzan yapacağız ama trabzanın hani iki defa çıkmamız gerekirken bir defa çıkacağız ve ikinciyi alacağız. Bunda da aynısını yapacağız. İki ilmekten çıkıyoruz. Daha sonra tığdaki tüm ilmeklerden aynı seferde çıkıyoruz. Bunu yapacağız bu sırada hep. Şimdi 3 zincir çekiyoruz. Yine tığımın üstüne ipimi aldım ve bir trabzan çekiyorum. İkili trabzan ama tek sefer çıkıyorum. Dikkat ederseniz tığda iki tane var kalacak. Burada hata yaptım. Bir daha yapıyorum. İki sefer çıkardım, bıraktım. Bir daha trabzan yapıyorum. Yine tek sefer çıkardım, bıraktım. Yine iki defa iki ilmeği alıyorum. Tığda şu anda 4 ilmek var. 4'ünü aynı anda alıyorum. Daha sonra yine 3 tane zincir çekeceğim. Işık da güneş ışığı olduğu için değişiyor ara ara. Mazur görün. Yine aynı şekilde trabzan çekip tek sefer çıkıyorum. Aynı şeyi 3 kere yapıyorum her boğum için. Yine sonunda da 2 tane 2 ilmeği alıp çıkıyorum. En sonda 4 tane ilmek kalıyor. 4'ünü de aynı anda çekip 3 zincir çekerek tamamlamış oluyorum. Yani bu üçlü trabzan gruplarından 6 tane yapacağım toplamda.
Şimdi 6 tane yaptım ve son birleştirmeye geldi sıra. En başta iki bu çekerek sihirli halkamı tamamen daralttım burada. Şimdi 3 zincir çekiyorum. Ve bağlayacağım. Tepedeki ilmeğe batarak ilmek kaydırmayla ilk sıramı tamamlamış oluyorum. Daha sonra iki defa yapacağım bu ilmek kaydırmayı. Şimdi buradan size nasıl göstereceğimi düşünüyorum. O yüzden uzun sürdü burada beklemek biraz. Burada ben 8 tane zincir çekeceğim. Bundan sonra arkadaşlar motifimi ters çevirip devam ediyorum. Ters çevirdiğimi dikkat ettiyseniz görmüşsünüzdür. Yine aynı şekilde her boşluğa 3 tane normal ikili trabzan yaparak devam edeceğim. Ya bakın, ipin olduğu taraf şu an kameraya doğru olan taraf olmuş oldu. 3 tane çekiyorum. Şimdi 5 zincir çekeceğim arkadaşlar. O baştaki 8 zincirin 3'ü bir trabzan yerine geçecek en sonda. Şimdi boşluğa yine 3 tane ikili trabzan yapacağım.
Yine 5 zincir çekiyorum. Ve yine girdim boşluğa. Aynı şeyi en sona gelene kadar tekrarlıyoruz. Şimdi burada arkadaşlar birleştirdim ama başta da dedim ya hani o 8 zincirin bir 3 zinciri bir trabzan olacak diye. Buraya gelince 2 tane trabzan yapıyorum ve bu üçüncü zincirden bağlayacağım burada. Bu şekilde ilmek kaydırma yoluyla bu sırayı da bitirmiş olduk. Bu şekilde görünecek arkadaşlar. Daha sonra örerken ipin olduğu taraftan değil diğer taraftan. Hani o sırayı ikinci sıra örerken ters çevirmiştik ya. Şimdi yine düz çevireceğiz arkadaşlar. Tabii biraz garip oluyor burada. Sonradan düzeliyor. İlmek kaydırmayla boşluğa gitmeye çalışıyorum. Şimdi burada 4 tane ikili trabzan öreceğim.
Şimdi 3 zincir çekiyorum. Biraz tabii biraz kaydırıyorum trabzanları. Eşit mesafede olması gerekiyor. Çünkü yine 3 tane 4 tane trabzan çekeceğim. Şimdi 4 trabzan daha çekiyorum. Şimdi arkadaşlar o 3 tane trabzan var ya, ortasındakine sık iğne yapacağım. Ortadakine girerek bir tane sık iğne yapacağım. Şimdi de yine devam ediyorum. Tığımın üstüne ipimi alarak az önce yaptığım şeyin aynısını bu boşluğa da yapacağım. 4 trabzan, 3 zincir, 4 trabzan. Şimdi yine ortadaki ilmeğe bir sık iğne yapacağım.
Bu kadar. Hep her boşluğa aynı şeyi yaparak devam edeceğim. Daha sonra son sık iğnemi de yaptıktan sonra en alttaki ilmeğe girip ilmek kaydırma yoluyla motifimi tamamlıyorum. Bu şekilde görünecek. Bu şekilde keserek motifimi bitirmiş oldum. Çok güzel bir motif oldu bence. Yani hani bunun kullanım alanı çok geniş. Kazaklarınıza, penyelerinize işleyebilirsiniz. Sadece bunlardan duvar su yapabilirsiniz. Yani aslında hayal gücünüze kalmış tamamen. Ben zaten küçük böyle küçük motifleri çok seviyorum. Böyle yaparak hani uçlarını sivrileştirmeye çalışıyorum. Bu şekilde görünüyor. Kanalıma abone olup beni Instagram'da takip ederseniz çok mutlu olurum. Bu tarz şeyler paylaşıyorum. Bir ara vermiştim biraz ama geri döndüm. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.